Aslanları görüyor musunuz arkadaşlar? Bu fındık kızım Bulut. Bu fındık oğluşum Barut. İkisi de koç gibi maşallah. Bunlar çok beter olacak arkadaşlar. Nazlı yerden bana bir haber gelmiş. Fındık kız. Göğüse bak göğüse maşallah. Fındığımın göğsüne bak. Benim toşunum. Toşun paşam. Barut paşam. Böyle bir poz verelim istedik arkadaşlar size. Böyle üçümüze de kaç beğeni gelir? Bekliyoruz beğenileri arkadaşlar. <laughs> Beğeni yapan, yorum yapan herkes sağ olsun. Teşekkürler. Kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bakın arkadaşlar. Barut. Ne, kim orada? Haymana Karasu'ya gelmiş yatmış. Tosun. Haymana Karasu'ya mı gelip yatmış? Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu karayı da ekibe kat, dahil et diyorsunuz ama bu kara çok ters arkadaşlar. Yani insana karşı da çok ters. Saldırgan, ya yavrulara karşı da çok saldırgan. Ondan dolayı bunu ekibe katamam. Yani buna bir inne yapacak olsan hayatta yaptırmaz. Çok sert. Bu benim tosunum. Soğuk mu oluşum? Ne benim paşam? Bakın arkadaşlar azaba bile hırlıyor. Tosunum senin daha zamanın var. Senin daha zamanın var. Sen daha büyüyeceksin Barut. Yani arkadaşlar bu Haymana karası da gerçekten güzel bir köpekti ama şöyle yaklaştırayım biraz. Ben buraya ilk taşındığımda bu köpek buradaydı. Büyük bir köpekti. Bunu şikayet ettiler insanlara saldırıyorlar diye. Saldırıyormuş. Ondan dolayı belediye geldi bunu götürdüydü. Aradan yaklaşık bak bir buçuk yıl geçti. Yeni gelmiş buraya. Yani gözünde de bunun aslında şey vardı, perde vardı. Aynı azabın gözü gibi şeyliydi.
Ee, şu anda yok. Maşallah benim Barut onun kadar olmuş. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar şey. Çok sert bir köpek ya. Cesaretli, korkmuyor. Barut hemen fırsat kolluyor. Hemen dalacak vallahi. Hayır hayır. Gel gel. Barut. Hayır hayır hayır. Hayır oğlum hayır. Kavga etmeyin. Alışın. Birbirinize alışın. Ama bu karanın alışacağını hiç zannetmiyorum vallahi. Yani insan bunu sevmeye de korkuyor arkadaşlar. Yani sevsem mi sevmesem mi insan ikincilikte kalıyor. Hadi gidelim mi? Bırakın hayvan ellemeyin. Rahat bırakın hadi gel. Hadi gel. Gel hadi gel. Barut hadi gel. Gel tosunum. Barut gel gidek gel. Bu benim tosunum tosunum. Aferin size. Aferin size. Aferin bu tosunlara. Hadi gidin gezin biraz. Dolanın sonra bahçeye. Bebiş bebiş bunlar bebiş. Oynuyor oynuyor yukarı gidiyor Allah aşkına. Ama bunlar çok fena olacak arkadaşlar. Gerçekten de çok fena olacaklar. Maşallah bunlara. Barut yukarı gitme gel gel. Gel. Gel oğlum gel. Hemen basıyorsun gidiyorsun yukarıya eşek. Hoppala. Bak görüyor musun oynuyor oynuyor ta nereye gittiler. Tosun tosun. Aferin benim kızıma. Kenara çekil Bulut. Gel. Gel kızım. Hadi gelin gelin. Gel benim kızım.
Aferin size. Arkadaşlar bunlar gerçekten çok yamanlar ya. Bir şu yukarıda köpekler var. Bir onlara koşuyorlar, gidiyorlar. Bir bunlara aşağıda kara, o Haymana karasına gidiyor. Yani bunların böyle bir buçuk iki yaşına geldikleri zamanı düşünemiyorum arkadaşlar. Gerçekten bunlar çok yaman felaket olacaklar. Yani o zamanı siz düşünün nasıl olurlar. Bak yine gitti Karamana. Haymana Karamana, Karamana neydi? Haymana karası mıydı? Neydi bu hayvan? Azap da iyice yaşlandı arkadaşlar. Bir de çok zayıfladı arkadaşlar. Yani o kadar hani yiyor da yani içine böyle yalın içine ekmektir, makarnadır. Ondan sonra hazır mamadır. Onları da koyduğuma rağmen koymama rağmen yine de zayıfladı hayvan ya. Çok yaşlı ama. Gerçekten de çok yaşlı. Dur oğlum dur da ben bir seni çekeyim la. Eşek. Azoş. Azap sen de çok çirkinsin oğlum ya. Senin gençliğin elime geçseydi var ya on numaraydın ama çok yaşlısın oğlum ya. Ah gençken elime geçseydin azabım. Allah. Çok iri, çok gövdeli, çok kalın bir köpek arkadaşlar Azap. Ama şu benden böyle kameradan taraf sağ tarafı görmüyor. Göz görmüyor. Kulak, kulaklar da artık duymuyor arkadaşlar. Ta yanına gidiyorum azap azap diyorum, ondan sonra tepki veriyor. Tosuncuk. Şimdi bu bulutla eşleşebilse arkadaşlar. Normalde aslında niyetim bulutla azabı eşlemek. Ama azap yaşlı arkadaşlar. Gerçekten de çok yaşlı. Bilmiyorum eşleşebilir mi, eşleşemez mi? Tosun Paşa. Yani eşleşebilse bulutla bunun çok güzel yavruları olur. Bu da kara kırçıl, o da kara kırçıl. Ama bulut kangal, bu Anadolu çoban köpeği. İkisi nasıl olur bilmiyorum ama. Ama bunun bir yavrusunu almak isterdim arkadaşlar. Gerçekten de çok cesaretli ve çok kalın bir köpek. Çok da büyük bir köpek. Tosunum. Azap senin buraya diş mi attılar oğlum? Kimle takıştın sen? He? Mahallenin gobelleriyle mi takıştın? Mahallenin şeylerine. Ha, eşkıyalar geldi, eşkıyalar. Bunlar tam eşkıya canım. Bakın arkadaşlar. Bulutun rengiyle azabın rengi ne kadar uyumlu.
Gerçekten de Azap da Bulut da güzel yavru verirler. Renkleri uyumlu çünkü. Ama işte dediğim gibi Bulut Kangal, Azap Anadolu çoban köpeği. Ya oğlum bir dur da seni çekeyim eşek. Az uzak dur da çekeyim. Yani bilmiyorum hani olur mu Anadolu çoban köpeğiyle Kangal'ın eşleşmesi olur mu olmaz mı? Ama Bulut'un şeyini de bozmak istemiyorum arkadaşlar. Eğer eşleyebilirsem e, tabii şimdi eşlemeyeceğim de bir şöyle bir iki yaşına gelene kadar eşlemeyeceğim. Kızana gelse dahi onu boş geçittireceğim. Ondan sonra eşleyeceğim. Azap. Tosun. Az hoş. Dur da çekeyim oğlum dur. İki yaşında geldiğinde eşleyeceğim. Ya barutla eğer birbirlerini kabul ederlerse barutla bunları eşleyeceğim. Ya da barutla Bulut'un yukarıda babası var. Hani babasını görmeye görmeye belki unutmuş olabilir. Eğer kabul ederse bazı kangallar kendi kanlarıyla eşleşmiyor arkadaşlar. Aynı insan gibi. Bak bak bak. Aa, bu arabalardan korkuyorum işte arkadaşlar. O yüzden bunları serbest bırakamıyorum ben bunları. Bu yol çok tehlikeli. Bak bak eşkıya bak bak. Bak tosunuma bak bak. Bak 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 bak. O benim tosunuma bak. Bak. He, alışacaklar yavaş yavaş. Bu haymana karasına da alışacaklar arkadaşlar. Başka çareleri yok bunların. Mecbur alışacaklar. Erkeğe bak erkeğe. Kuyruğu da nasıl sırtına vuruyor gidiyor. Yani bir, bir tane destekçisi olsa yanında, yani Bulut erkek olsaydı emin olun onu boğarlardı arkadaşlar. Gerçekten <laughs> bak o duvardan atlayacaktı, oraya yüksek olunca atlayamadı. Eşek eşek. Çocuk çocuk bunlar. Bunlar bebiş. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Azap ne kadar iri, ne kadar kalın bir köpek. Gerçekten de çok kalın. İşte bu şöyle altı yedi yaşındayken elime geçseydi arkadaşlar, bunu mutlaka yavrularını alırdım. Ama şu anda eşleşebilir mi, eşleşemez mi bilmiyorum yani. Çünkü Azap'ın bayağı bir yaşı var. Ben on bir on iki yaşında diyorum ama bu aşağı yukarı on iki on üç yaşında vardır yani. Çünkü ağzında dişleri kalmamış. Ağzında dişleri hep kırılmış. Keşke eşleşebilseydi, biraz genç olsaydı. Bulut'la ikisinin yavrularını alırdım ve mükemmel ortaya bir yavru çıkardı. Gerçekten de.
Arkadaşlar bu barut gerçekten çok beter olacak. Barut biraz bulaşık mı olacak? Ne olacak anlamadım ya. Bakın Haymana karası nasıl hırlıyor arkadaşlar. Baruttan korkuyor da. Barut'un güçlü, küçük olduğunu biliyor ama güçlü olduğunu biliyor. Barut'un gücünün farkında yani Haymana karası. Gel oğlum gel, elleme gel. Barut. Elleme gel oğlum. Gel. Hadi gel gidek, hadi gel. Barut hadi gidek. Bakın Haymana karası bunlardan çekiniyor arkadaşlar. Daha ufak on aylık yavru olmasına rağmen bunların bundan bunlardan çekiniyor. Barut hadi gel. Hadi gel gidek. Hadi oğlum hadi gel gidek. Ya koca erkek köpek gibi gidiyor gidiyor. Koskoca erkek köpeğe dikleniyor ya. Vallahi billahi ya. Oğlum gel gel. Gel gitme gel. Bakın arkadaşlar şu yakışıklığa bakar mısınız? Tosunum tosunum. Çok yakışıklı, çok beter olacak arkadaşlar bu. Gerçekten de çok beter olacak. Eşeğim benim. Tosun paşam.